Önümüzde Erzincan maçına bakıyoruz. Bir gün dinleneceğiz. Bir yol aldık, gidiyoruz. Artık geriye dönüş yok. İyi oynayan bir takım var. Özellikle şanssız bir gol yedik. Yedikten sonra bile hiç bozulmayan ve oyun disiplinden kopmayan, üreten bir takım. İyi bir takım oluşturduk. Camia zaten inanılmaz derecede destek veriyor. Yani bu takıma bir üst lig, hatta bir ondan sonraki ligde yakışıyor mu? Yakışıyor. Çünkü ben işte Ankara'da yaşıyorum ve soranlara şöyle diyorum. Gelin diyorum, bir taraftar grubu görün. Yani bizim gururumuz seyirci değil, taraftar. Belki burada yok ama gönülleri bizimle olduğunu da biliyorum yani. Oyunun büyük bölümünün üstüne oynadık. İstediğimiz şekilde yönlendirdik ve net bir galibiyet aldık. Galibiyet aldık. Zaten şimdi bizden beklenti de bu. Artık <clears throat> insanlar çok rahat telaffuz edebiliyor. Yani hem iyi oyunu görüp hem bu şekilde oynamayı görüp şampiyonluk anlamında en büyük adaylardan biriyiz. Ama tabii 7 maç kaldı. Bundan 11 maç önce de çıktım, aynı şeyi söyledim. 7 maç kaldı. Şimdi biz artık 7 maça bakmıyoruz. Erzincan maçına bakacağız. Seyircimizin önünde o coşkuyla inşallah onu da yenip yolumuza devam etmek istiyoruz. Bir sıkıntımız yok. Yani takımdaki arkadaşlık, birliktelik, ondan sonra beraber oynama, işte birbiri için mücadele etme. Takımdaşlığı yakaladılar. Çok fazla da bir artık bunu hadi şunu yapalım, bunu yapalım demeye de gerek kalmıyor. Kendileri ve bizim gösterdiğimiz şekilde disiplinli bir şekilde devam ediyoruz. Önemli bir maç kazandık. Taraftara da camiye de hayırlı olsun. Yolumuza devam edeceğiz.